Var ya bütün yıl boyunca küfür edeceğim. Ne anasını nerede avradını.
Ya et kardeşim götüm diyorum. Ben kendi kendime küfür ediyorum ya.
Nerede demir vardı burada bir tane?
Allah Allah demir ya.
Çekeriz biz seni oğlum.
Hayır ben doyuramam. Ya.
Çekeriz biz seni baksana ne olacak?
Ya çıkarıp sonunu atlıyorum. Son son son.
Atlamayan var ya. Bir tane şey veririm ha.
Salak bu ya vallahi aptal ya.
Bu kadar büyük yemin ediyorum yalnız bak.
Bravo Hasan. Birader seni tebrik ediyorum. Bereni al, bereni, bereni al.
Dondum hangi bere?
Gel.
Dur. Hadi nerede delikanlılar?
Faik gel Faik. Gel, gel, gel. Gel, gel.
Dur.
Zekalıya bak ya.
Hani delikanlı hadi. Delikanlı nerede?
Birader şampiyon.
Şa Faik.
Delikanlı nerede? Nerede delikanlı?
Faik atladı adam.
Atlasın abi bir daha atlasın.
Ee, ya işte oğlum böyle sizden amına koyayım. Atlayamazsınız oğlum işte amına koyayım.
Ya ben baştan beri aslında istiyordum. Söylemiştim.
Masa bok yedi ya. <laughs>
Öyle ol demişim demek. Bağırıyordun çağırıyordun amına koyayım.
Ne oğlum sen ya?
<coughs> Dur. Ben çıkarım.
Ay Allah belanı versin ya.
Faik atlayacağım valla birader.
Faik atla.
Atlayamaz oğlum, atlayamaz. Onda öyle götü yok, atlayamaz o. Konuşur atar sadece beni.
Vallahi kam kam kam.
Şampiyon.
Şampiyono, Italiano.
Allah belanı.